Nihilizm, etik nihilizm olarak da adlandırılır. Ahlakın nesnel gerçeğe özgü bir şey olarak var olmadığını iddia eden görüştür. Etik nihilizm, ahlakın hiçbir şekilde olmadığına dair meta-etik görüştür. Bu nedenle hiçbir eylem bir diğerine göre daha tercih edilebilir değildir. Örneğin, ahlaki bir nihilist herhangi bir nedenden ötürü birini öldürmenin ne doğru ne de yanlış olduğunu söyleyebilir. Ahlaki nihilizm, bireysel veya kültürel ahlaki değerleri kabul eden ahlaki görecelilikten farklıdır. Tüm ahlaki inanç ve iddiaların doğru olmadığına inanır. Ahlaki nihilizmin kökleri Antik Yunan felsefesine kadar uzanır. Nihilizmin öncülerinden biri olan Epikür, ahlakın tamamen göreceli olduğunu ve her insanın kendi ahlakını oluşturması gerektiğini savundu. Bu görüş, daha sonra on dokuzuncu yüzyılda Friedrich Nietzsche tarafından geliştirildi. Nietzsche, ahlakın insan zihninin bir icatı olduğunu ve hiçbir nesnel gerçek değeri olmadığını iddia etti. Ahlaki nihilizm birçok farklı şekilde ele alınabilir. Bazı nihilistler, ahlakın tamamen anlamsız olduğunu ve ona hiçbir önem verilmemesi gerektiğini savunurlar. Diğerleri, ahlakın var olduğunu ancak herhangi bir nesnel gerçek değeri olmadığını iddia ederler. Nihilizmin en uç formları, ahlaki değerlerin tamamen reddedilmesini ve ahlaksız bir yaşam tarzının benimsenmesini içerebilir. Ahlaki nihilizm birçok farklı şekilde eleştirilir. Bazıları, ahlakın varlığını inkar etmenin ahlaki açıdan yanlış olduğunu savunur. Diğerleri, ahlaki nihilizmin hiçbir eylemin doğru ya da yanlış olmadığını iddia ederek ahlaksızlığı teşvik ettiğini iddia eder. Nihilizm, aynı zamanda insan davranışını anlamlandırmayı ve ahlaki yargılarda bulunmayı zorlaştırdığı için de eleştirilir. Bununla birlikte ahlaki nihilizm birçok insan için de çekici bir felsefedir. Nihilistler, ahlakın bize özgürlük verdiğini ve kendi değerlerimizi oluşturmamızı sağladığını savunurlar. Onlara göre ahlakın olmaması bize daha fazla seçenek sunar ve daha yaratıcı bir şekilde yaşamamızı sağlar.